Muhterem kardeşlerim, Arifler Yolunun Esasları isimli serimizin onuncu programındayız. Cenab-ı Hak rızasına uygun eylesin. Bu belki bütün anlattıklarımızı toparlayacak bir program olacak. Yani evin çatısı mesabesinde bir program olacak. Cenab-ı Hak rızasına uygun şekilde anlatmak, anlamak nasip eylesin. Allah dostlarıyla beraber olduk. Bize talim ve tarif ettikleri edepleri yerine getirdik. Belli bir yolculuğa çıktık. Seyr-i Sülûk adlı programı üstlendik. Bu tasavvufi kariyeri tamamladık. Diyelim ki zikir meratiplerini tamamladık. on beş sene, yirmi sene gayretli bir insanın vaktini alacağı bir programdır. Daha da uzun olur. Biraz gevşek davranılırsa otuz kırka çıkar. Hatta ölmeden e, bitmeyebilir de yani. Onun için gayretli olmak lazım. Netice şuraya bağlanmalı ki biz bu programdan kamilen istifade etmiş olalım. Yani bir şeyin tamamı elde edilemezse de hepsi terk edilmez. İstifade az da olsa, orta da olsa, çok da olsa istifadedir, bırakılmaz. Ama kamil istifade şudur. Tasavvuf yoluyla hakikate ulaşmış olmamız lazım. Hakikati elde etmek lazım. Bu yolculuğun sonunda hakikat vardır. Tasavvuf ve onun bugünkü temsilcisi tarikat, seyr-i sülûk programı vasıtasıyla bu programı üstlenen kimseyi şer-i şerifin hakikatine ulaştırır. Ahkam-ı ilahiyenin hakikatine ulaştırır. Eşyanın hakikatine ulaştırır. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin hakikatlerine ulaştırır. İçtimai hadiselerin hikmetlerine, hakikatlerine ulaştırır. İnsan hakikat ehli olur. Tasavvuf, seyr-i sülûk bunun vesilesi, vasıtasıdır. Hakikate ulaşmamışsak maksadımıza tam nail olmuş kabul edilmeyiz. Muhakkak ki tövbe etmek faydalıdır. Günahlardan temizleniriz. Farzdır. Muhakkak ki Allah'ı zikretmek sevap kazandırır. İlahi rızaya vesiledir. Kalbin tasfiyesine, nefsin tezkiyesine katkı temin eder. Vesiledir. Muhakkak ki taatlerimizde, ibadetlerimizde bir canlılık olacaktır, olmuştur. Gevşeklikler, tembellikler gitmiştir. Haramlardan önemli ölçüde veya tamamen el çekmişizdir. Mekruhları mümkün mertebe terk etmişizdir. Sünnet-i seniyeyi E, elimizden geldiği kadar ihya etmeye çalışmışızdır. Müstehap salihlerin amellerini yapmaya gayret etmişizdir. Ama nihai nokta hakikat mertebesidir. Hakikate ulaşmadan ruhumuzu teslim edersek yolculuğumuz, bu manevi yolculuğumuz, kalp ayağıyla yaptığımız ruhani yolculuk tam maksadına ulaşmamıştır. Nihayetine varmamıştır. Kemalat tamamlanmamıştır. Ne demektir? Hakikate ulaşmak, hakikati elde etmek. Bir misalle inşallah anlamaya çalışalım. Bu misali Mektubat adlı eserinde İmam-ı Rabbani Hazretleri Kaddesallahu sırrahul aliye beyan etmiş. Buyurmuşlar ki yalan söylememek şeriatın zahiri hükmüdür. Allah-u Teala bunu haram kılmış. Bunu bilmek ve bunu yapmamak lazım. Madem Mevla yasak etmiş, bunu işlememek lazım. Bunun haram, yalanın haram olduğunu herkes bilir ama çok kimse de yalan konuşur. Hem de otomatik makinalı tüfek gibi. Hele bu sosyal medya, troll hesaplar, bot hesaplar mı ne diyorlar? Grup grup yalan üzerine inşa edilmiş algı operasyonları yapıyorlar. İnsanları bu yalanlarla profesyonelce kandırıyorlar, yönlendiriyorlar, akıllarını, zihinlerini, kalplerini bozuyorlar. Demek ki şer-i şerifin hükmünü bilmek ayrı, onu yerine getirebilmek ayrıdır. Yalan söylemeyenler de var mı? Var. Sadık kimseler yalan konuşmaz. Enbiya yalan konuşmamıştır. Salihler yalan konuşmamıştır. Mesela sahabeden Ka'b bin Malik radıyallahu anh Tebük seferine katılamadı. Hazırlandı halbuki. Ya atı da var. Diğer ihtiyaçlarını karşılayacak imkanları da var. Kafileye yetişirim diye biraz Medine-i Münevvere'de geride kaldı. Nasılsa yetişirim diye. Öyle işte bir şey vurdu, gevşeklik. Ha yetişirim, ha yetişirim derken o kadar gecikti ki sonra baktı ki yola çıksa da yetişemeyecek. Kaldı Medine'de. Efendimiz Aleyhisselam Tebük dönüşü geldiğinde başka katılmayanlar da var. Onlar geldiler, kendilerini kurtarmak için mazeret uydurdular. Doğruyu konuşmadılar. Ama kendilerini kurtardılar zahiren. Dünya ahkamında. Ka'b bin Malik geldi, doğruyu söyledi. Efendimiz Aleyhisselam ona gücendi yani. Şeyini de belli etti, e, kırgınlığını. Dedi niye katılmadın? Bir mazeretin mi vardı? Ka'b bin Malik, ya Resulallah bir mazeretim yoktu dedi. Atım da vardı, gücüm de vardı, imkanım da vardı. Katılırım katılırım diye biraz geciktim. Sonra da bu hale düştüm dedi. Onun üzerine Efendimiz Aleyhisselam onun gibi iki tane daha mübarek sahabi var Bedir ashabından. Onlara boykot uyguladı.
Kimse onlarla konuşmayacak, şey yapmayacak. Böyle onları tecrid etti. kırk gün falan böyle, yani öyle sıkıldılar, öyle daraldılar ki yani dünya başlarına yıkıldı. Çok pişman oldular ve Allah-u Teala ayet-i kerime indirdi. Onların tövbelerini kabul etti. Bu şekilde müjdeciler gitti. Tekrar Mescid-i Nebi'ye, Efendimiz Aleyhisselam'ın huzuruna kabul edildiler. Bu sıkıntıdan kurtuldular. Şimdi doğru söyledi, kendini kurtaramadı ama ilahi planda kurtardı. Tövbe etti, o sıkıntılar kefaret oldu. Öbürleri zahiren kurtardı, yalan konuştular, ahirette hesaplarını verecekler. Şimdi demek ki aleyhimize de olsa yalan konuşmayacağız. Yalan yere vaatte bulunmayacağız. Yalan söz söylemeyeceğiz. Yalan söz taşımayacağız. Yalandan vaatte bulunmayacağız. Yalan çok kötü. Küfür esası yalandır. İman esası sıdktır. Doğruluktur. Doğru konuşmadır. Sıdk ve kizb, kizb yalan demek, birbirinin tam zıttıdır. Birinin olduğu yerde öbürü gider. Küfür kizbe, iman sıdka dayanır. Tasavvuf, ben biraz şerh ettim. İmam Rabbani Hazretleri bu kadar teferruatlı anlatmamış ama şimdi onun anlattığı gibi devam edelim. Yalan konuşmamak şeriattır. Yalan konuşmama melekesine sahip olmak hakikattır diyor. Yani insan öyle bir hale gelmeli ki asla yalan konuşmayacak hale gelmeli ve bu durum onda meleke haline gelmeli. Ağzını açtığında doğru konuşmalı. Yalan asla onun semtine, kalbine, diline uğramamalı. Peki bu hakikate nasıl ulaşılacak? İşte tasavvufun amelleri, tarikatın edepleri, kalbin tasfiyesi, nefsin tezkiyesiyle insanı yalan konuşmanın şeriattaki zahiri hükmünden alır, o hükmün hakikatine taşır. Yalan konuşmayacak hale getirerek hükmün hakikatine onu ulaştırır. Arzu edilen bu değil mi? İstenen bu değil mi? Allah'ın razı olacağı insan bu değil mi? Peygamberlerin getirmek istedikleri ahlak, insanlara ulaştırmak istedikleri hedef bu değil mi? Yalandan ne çıkar? Yalanın hakikati yok ki. Arkası yok. Boş. Sıdk arkası dolu. Gerçek, sabit ve vaki. Yalan tamam söz olarak var, dayandığı bir şey yok. İnsanın ahlakını bozan, cemiyetleri ifsad eden, beşeriyeti mahveden bu yalandır. Ve bu yalan şu anda medya, sosyal medya, genel medya vasıtasıyla pompalanıp insanlar bir yalan deryasında yüzdürülmekte, yönetilmekte ve algı operasyonlarıyla uyutulmaktadır. Tasavvufi terbiyenin sonunda yalanı terk etmemiş olan bir insan neticeye ulaşmamıştır. Arzu edilen kemalatı elde etmemiştir. Bunun dışında Gıybet de böyledir. Malayani de böyledir. Malayani boş konuşmak. Sosyal medyada dört, beş, altı, yedi, sekiz saat geçiriyoruz. Ya yedi sekiz saat bize faydalı ne var ki orada? Malayani, boş işler. İşte şu kulübün başına kim geçmiş? O mu geçmiş, bu mu geçmiş? Al. Adam çıkıyor Efendimiz Aleyhisselam'ın hakaret ediyor. Onu konuşuyoruz, bunu konuşturuyorlar. Gazze'yi unutturuyorlar. Bunlar hep kasıtlı. İslam aleminin, ümmetinin problemlerini, kanayan yaralarını bize unutturan böyle boş şeyler hepsi malayanidir. Ve bunlar kurgudur. Bu şeylere düşmeyelim. Gıybet. Kur'an-ı Kerim ölü kardeşinin etini yemeye benzetmiş misalini. Tiksinmediniz mi diyor. Kur'an'ın bu açık hakikatine, beyanına rağmen insanlar Adana kebabı yer gibi gıybet ediyor. Bir lezzet alarak da yapıyoruz. E, haramdır. O günkü bütün amellerini de o insana sevabını veriyorsun. Kızdığın adama yaptığın amelleri gönderiyorsun sevabını. Bu akıl işi mi? Hasan-ı Basri Hazretlerine gelmişler. Falanca zat senin aleyhinde konuşuyor diye söylemiş. Bir tabak almış, içini güzel hurmayla doldurmuş. Adama vermiş. Git ona teşekkür ettiğimi söyle. O benim gıybetimi yapmış. Bugünkü amellerini, sevabını bana vermiş. Ben de ancak bundan iktifa edebildim. Kabul buyursun karşılığında demiş. Bak, uyanık insanların haline bak. Şah Hazne Kuddise Sirruh bir ağa gıybetini yapıp dururmuş. Aleyhine konuşurmuş devamlı. Hem de ziyaretine gelirmiş. O da ona hususi sofra çıkarırmış. Sonra ağa utanmış. Ya ben demiş bu zatın aleyhinde konuşuyorum. <laughs> O bana hususi sofra çıkarıyor. Vazgeçtim artık, yapmayayım demiş. Bir de rahatlamış böyle bir kötülükten vazgeçtiği için. Gelmiş Şah Hazne'nin dergahına. Kaddesallahu sırrahul aliye. Şah Hazne adamın yüzüne bakmamış. Hani sofiler herkes nerede çorba içiyorsa orada içiyor. İşte özel muameleyi kesmiş. Bu sefer ağa ya bu canı sıkılmış. Gelmiş. Efendim demiş, ben sizin aleyhinize konuşurken bana özel sofra çıkartıyordunuz. Ben utandım bıraktım. Şimdi de yüzüme bakmıyorsun. Bu ne haldir demiş ya. Demiş evladım sen o benim aleyhime konuştuğun zamanlarda hayırlı işlerin de vardı. Allah'ın sana sevap verdiği. O amellerini bana veriyordun. Akşam melekler benim defterime geçiriyordu. Sen bana çalıştığın için ahiret hesabına ben de sana ikramda bulunuyordum. Şimdi sen artık bana bir şey göndermiyorsun. Amellerin sana kalıyor. Ben de sana özel tahsisatı kestim demiş. Herkes nerede çorba içiyorsa git sen de iç demiş. Şimdi hakikat bu. E bu ama kızdığımızdan, hasedimizden gıybet etmediğimiz kimse yok. Allah hepimizi affetsin. Ya gıybetten de geçtik. İftiraya gidiyoruz. Ya olur, herkesin aynı görüşte olması şart mı? Farklı içtihatlar olur. İsabet ederiz, yanılırız. Allah doğruya isabet ettirsin. Nedir bu kin?
Nedir bu düşmanlık? Nedir bu iftira? Bu Müslümanlığın neresinde var? Bu sofiliğin neresinde var? Hiç mi Allah'tan korkmuyoruz? Allah'ım bize akıl ver, fikir ver, sükunet ver, sekinet ver. Bizi bu yanlışlardan kurtar. İşte hele hele bu iftiraları tasavvuf berzahında olup, zikir çekip, vakıflarda hizmet edip, ümmeti kurtarmaya çalışıp yapan insanların vay haline. Bu hangi halle insanlara örnek olacağız? Neyimizi bu insanlar taklit edecek? Aşağıda o binlerce insan, on binlerce insan ağzımıza bakıyor. Bir de onlar işi çoğaltıyor. On binlerce dedikodu, gıybet, iftira memleket satında yayılıyor. Allah demek varken, la ilahe illallah demek varken yalan makinesine çevirdiler millet. Yazık, çok yazık. Allah hepimize e, akıl versin, e, izan versin, sabır versin. Yapmayalım kardeşlerim. Biz hiç kimse yapmasın. Ben de yapmayayım, siz de yapmayın. Bu çıkmaz sokaktır. Bu ihtilaf olur. İhtilafın da bir ahlakı var. Görüş ayrılığı olur. Onun da bir ahlakı var. Delilinle gel. Delille ikna et. Küfürle, yalanla, gıybetle, iftirayla ne olacak yani? Bu nedir yani? Bundan nereye varırsın ki? Hakikat değişmez ki. Sen adamı karalasan ne olacak? Hakikat o olduktan sonra. Onun için bilhassa sofilerin, seyri sülük erbabının, bu yolda olanların lisanını tutması lazım. Çenesini tutması lazım. Böyle mala yani, yalan, gıybet, iftira, bunlardan el çekmesi lazım. Dil çekmesi lazım ki gittiği yoldan istifade ettiği anlaşılsın. Aksi takdirde ya normal bir Müslümanın yapmayacağı şeyleri seyri sülük programı alıp da yapar hale geldiysen senin azgınlığını artırmış demektir. Bundan bir menfaatin yok ki. Derhal tövbe edelim. Bu işlerden vazgeçelim. Ya şaşırdık kaldık. Allah hepimize akıl fikir versin. Evet, konumuza gelince demek ki seyri sülûkun neticesi hakikattir. Hükmün hakikatine ulaşmak, eşyanın hakikatine ulaşmak. Eşyayı böyle tesadüfi, kendi kendine olmuş şeyler olarak bakarsak bu tam bir gaflettir. Her bir eşyada, her bir mahlukta, her bir masnuatta tefekkürle Cenab-ı Hakk'ın Esma-i İlahiyesinin tecellilerini müşahede etmek, farkına varmak, tefekkür etmek lazım. Onların, onların her birinde, her bir vasfında Esma-i İlahiye'den bir ismin tecellisi vardır. Onu bakarsan kainattaki her şey Allah'ın vahdaniyetinin bir delili olur. Gaflet ortadan kalkar. Hadiseleri de okumak lazım. Hadiseleri esbaba verip dövünmemek lazım. İlahi kudretin müsaadesi olmadan, ilahi irade tecelli etmeden Yaprak kımıldamaz. Toz hareket edemez. Başımıza bir iş geldiyse, bir musibet geldiyse, bir sıkıntı geldiyse, işler istediğimiz gibi gitmiyorsa e dönüp Allah'a bakalım ya. Ne yaptık da Allah böyle etti? Allah Teala bize bu hadise sebebiyle ne mesaj gönderdi? Bu hadisedeki hikmet ilahiye nedir? Hadiselerin hikmetlerini araştırıp hakikatlerine varmak lazım. Neticede Allah'ın yarattığı hiçbir şeyde çirkinlik yoktur. Kesp, irade-i cüziye sebebiyle çirkinlik bize bakar. Allah'ın kaderinde, yaratmasında bir çirkinlik yoktur. Hikmet cihetiyle hepsinin bir faydası vardır, bir hakikati vardır. Bunları anlamalıyız. Mesela Osmanlı gibi İlahi kelimetullah'ın bayraktarlığını altı yüz sene yapmış bir devlet yıkıldı. Allah müsaade etmese yıkılır mıydı? Tamam, o vesile oldu, bu vesile oldu. Ama içten çürüme oldu. Biz neyi kaybettik? Elimizdeki bütün değerlerimiz gitti de bu hale düştük. Bunu çözemezsek bugünkü nesil, bugünkü vatanımız, bugünkü organizasyonlarımız dünyaya liderlik yapamaz. Yapması için önce o muhasebeyi yapacağız, hakikati bulacağız, onu düzelteceğiz. Yani bu sadece şahıs planında değil, devlet planında, millet planında, vakıf planında, şirket planında herkes hakikati araştırmalı. Hakikatin peşinde koşmalı. Hakikat çok zevklidir, çok tatlıdır, insanı rahatlatır. Hakikatle irtibatı olan, hakikatle alakası olan insanlar çok da üzülmez, çok da dert yapmaz. Tansiyon hapı kullanmasına gerek yok, antidepresanlara gerek yok, psikiyatriye de gitmez. Eğer hakikatten haberimiz olmazsa, esbabla, esbaba takılırsak oradan tokat, buradan tokat, feleğimizi şaşırırız. Tam musalla taşında aklımız başımıza gelir. Netice kardeşlerim, tasavvuf şeriatın hakikatine ulaştıran bir vesiledir. Hedef hakikat olmalı. Hem ilahi hükümlerin, hem içtimai hadiselerin, hem mevcudatın, masnuatın, mahlukatın hakikatlerini arama yoluna girelim. Tefekkür yolu zaten umuma açıktır. Tezekkür, zikir yoluyla da kalp tasfiyesiyle, müşahedeyle bu da nasip olur. Allah cümlemize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.